Yaşadığımız çağa ne diyorlar? Bilgi çağı, haklılar da. Her gün üzerimize resmen veri yağıyor. Grafikler, haberler, sayılar. Peki bu kadar bilginin içinde kaybolmadan hangisi doğru, hangisi yanlış, nasıl anlayacağız? Cevap aslında çok basit bir kelimede saklı. İstatistik. Hadi gelin bu müthiş aracın dünyayı nasıl daha net gösterdiğine beraber bakalım. Düşünsenize, ünlü yazar H G Wells ta yüz yıl öncesinden görmüş bunu. Demiş ki bir gün gelecek istatistik bilmek, okuma yazma bilmek kadar önemli olacak iyi bir vatandaş için. Yani aslında bu söz bize ne diyor? İstatistik öyle korktuğumuz gibi sıkıcı bir matematik dersi falan değil. Hayır, tam tersi. Hepimiz için temel bir hayat becerisi. İyi de bu istatistiksel düşünce dediğimiz şey neyin nesi tam olarak? Sadece bir sürü formül, karmaşık sayılar mı demek bu? Yoksa işin arkasında çok daha derin bir mantık mı yatıyor? Şimdi istatistiğin ne olduğunu anlamadan önce gelin bir bakalım bu bilim dalı aslında neyi inceliyor? Çünkü şöyle bir durum var. İstatistik her şeyle ilgilenmiyor. Kendine has bir alanı var. Şöyle düşünün, bilimde iki temel olay türü var diyelim. İstatistik bunlardan sadece bir tanesine odaklanıyor. Evet, karşımızda aslında iki farklı dünya var diyebiliriz. Bir yanda ne zaman denerseniz deneyin aynı sonucu aldığınız tipik olaylar. Mesela bir fizik deneyi gibi, öngörülebilir, net. Diğer yanda ise her seferinde farklı bir sonuç çıkabilen, içinde belirsizlik olan yığın olaylar. Tıpkı zar atmak gibi. İşte istatistik tam da bu ikinci dünyanın, yani bu değişkenliğin, bu belirsizliğin sırrını çözmek için var. Onun haritasını çıkarmak için. Tipik olay deyince aklınıza ne geliyor? Mesela suyun deniz seviyesinde yüz derecede kaynaması. Bu deneyi isterseniz bugün yapın, isterseniz on yıl sonra yapın, sonuç değişmez. Hep aynıdır. Yani tek bir gözlem olayın bütününü anlatmaya yetiyor da artıyor bile. E hal böyle olunca istatistiğe pek iş düşmüyor tabii. Neden? Çünkü ortada bir belirsizlik, çözülmesi gereken bir karmaşa yok. Şimdi gelelim asıl meseleye. İstatistiğin sahneye çıktığı yere. Yığın olaylara. Burada işler değişiyor. Her bir gözlem bir diğerinden farklı olabilir. Düşünün, tek bir öğrencinin notuna bakıp bütün sınıf hakkında bir fikir yürütebilir misiniz? Veya tek bir kazaya bakıp otoyol ne kadar güvenli diyebilir misiniz? Tabii ki hayır. İşte tam da bu karmaşanın içinde bir düzen, bir anlam bulma ihtiyacı istatistiği ortaya çıkarmış. Gündelik hayattan örnekler verince bu çok daha net anlaşılacak. Mesela bir sınıftaki bütün öğrencilerin mezuniyet notu aynı olabilir mi? Mümkün değil. Veya bir şirketin kârı her sene aynı mıdır? Hayır. Ya da bir otoyoldaki kazalar? Hepsi birbirinden farklıdır, değil mi? İşte bunların hepsi tam birer yığın olayı. Özetle istatistik dediğimiz şey neymiş? İlk bakışta tamamen rastgele, karmakarışık görünen o yığın olayların içine dalıp, oradaki gizli düzeni, o yapıyı, o anlamı bulan müthiş bir araç.
Tamam, istatistiğin ne tür olaylarla uğraştığını anladık. Şimdi gelin kelimenin kendisine bakalım. Çünkü istatistik dediğimizde aslında günlük hayatta üç farklı şeyden bahsediyor olabiliriz. Bu da haliyle bazen kafaları karıştırıyor. O yüzden gelin şu üç anlama da bir netlik kazandıralım. Birincisi ve en sık duyduğumuz anlamı basitçe bir veri kümesi. Hani haberlerde duyuyoruz ya, enflasyon istatistikleri açıklandı diye. İşte orada kastedilen tam da bu. Bir konu hakkında toplanmış bir sürü sayı, bir rakamlar yığını. Aylık dış ticaret açığı istatistikleri, yıllık turizm verileri, nüfus sayımının sonuçları, bunların hepsi istatistiğin bir veri kümesi olarak kullanıldığı durumlar. Yani bir konuda toplanmış, düzenlenmiş ham bilgiler aslında. Gelelim ikinci anlamına. Burada istatistik artık pasif bir veri yığını değil, tam tersi, aktif bir süreç, bir bilim dalı. Yani ne demek bu? O verileri alıp toplayan, analiz eden, yorumlayan ve sonunda onlardan anlamlı bir bilgi çıkaran bütün o yöntemler demek. Aslında bizim de bu anlatımda asıl odaklandığımız şey istatistiğin tam da bu yüzü. Ve üçüncüsü, bu biraz daha teknik bir anlam. Şöyle düşünün, mesela seçim anketleri. Kimse gidip bütün ülkeye tek tek sormuyor, değil mi? Ne yapıyorlar? Küçük bir grup seçip onlara soruyorlar. İşte o küçük gruptan hesapladıkları o yüzde var ya, mesela yüzde kırk beş oy alacak gibi, işte o değere de istatistik diyoruz. Hah, işte tam burada çok ama çok önemli bir ayrım var. Ankette o küçük gruptan çıkan yüzde kırk beşlik oran bir istatistiktir. Ama seçim günü gelip de herkes oyunu kullandığında sandıktan çıkacak olan o gerçek sonuç var ya, ona da parametre deniyor. Yani özetle istatistik resmin küçük bir parçasıyla, yani örneklemle ilgili, parametre ise resmin tamamıyla, yani evrenle ilgili. Bizim bütün amacımız da ne? O küçük parçadan yola çıkarak, yani istatistiği kullanarak büyük resim hakkında, yani parametre hakkında olabildiğince doğru bir tahminde bulunmak. Tamamdır. İstatistiğin neyle uğraştığını ve kelimenin üç farklı anlamını cebimize koyduk. Harika. Peki bir istatistikçi bu yığın olaylarını incelerken hangi aletleri kullanır? Şimdi gelin o alet çantasına bir bakalım ve içindeki temel kavramları tanıyalım. Her şey birim dediğimiz şeyle başlıyor. Birim ne mi? Araştırmamızın odağındaki en temel parça. Yani biz kimin ya da neyin verisini topluyoruz sorusunun cevabı. Bu bir öğrenci olabilir, bir şirket olabilir, hatta bir trafik kazasının kendisi bile olabilir. Peki bu birimlerin hepsini bir araya getirdiğimizde ne oluyor? İşte o büyük gruba da evren ya da popülasyon diyoruz. Bazen ana kütle dendiğini de duyarsınız. Yani hakkında konuştuğumuz, genelleme yapmak istediğimiz grubun tamamı bizim evrenimiz oluyor. Mesela Türkiye'deki bütün üniversite öğrencileri dediğimizde bu koskoca bir evren oluyor.
Peki bu birimleri elimize aldık, onların nesini inceliyoruz, nesini ölçüyoruz? İşte o ölçtüğümüz şeye de değişken diyoruz. Yani birimin kişiden kişiye, durumdan duruma farklı değerler alabilen herhangi bir özelliği. Mesela bir öğrencinin yaşı, notu ya da bir şirketin kârı. Hepsi birer değişken. Tabii bütün değişkenler de aynı değil. Temelde ikiye ayrılıyorlar. Eğer bir özelliği sayılarla ifade edebiliyorsak, mesela boy uzunluğu ya da gelir gibi, buna nicel değişken diyoruz. Yok eğer bir özelliği kategorilerle anlatıyorsak, mesela yaşanılan şehir ya da cinsiyet gibi, buna da nitel değişken diyoruz. Bu ayrım basit görünebilir ama çok önemli çünkü hangi analiz tekniğini kullanacağımızı tam olarak bu ayrım belirliyor. Peki birim dedik, evren dedik, değişken dedik. Bütün bu parçalar nasıl bir araya geliyor? Aslında bu kavramlar o dağınık ham veriyi alıp, işleyip onu güvenilir bir bilgiye dönüştüren o bilimsel sürecin ta kendisi. Temel taşları. Hani derler ya, veriden bilgiye giden bir yolculuk, işte o yolculuk bu. İşte o yolculuğun da adımları var. Önce bir soru sorarsın, bir problemi belirlersin, sonra gidip veri toplarsın. Üçüncü adımda o veriyi analiz edersin. Ve son olarak da bulduğun sonuçları yorumlarsın. Peki istatistik bu sürecin neresinde? Tam kalbinde. Yani o üçüncü adımda, veriyi analiz etme aşamasında. Hatta diyebiliriz ki istatistik bu bilimsel motoru çalıştıran yakıtın ta kendisi. Burada aklımızda tutmamız gereken en önemli şey şu. İstatistik demek sadece bir sürü sayı demek değil, hayır. O, bu karmaşık, belirsiz dünyayı anlamak için kullandığımız sistematik bir düşünme şekli. Dağınık veriler yığınından sağlam, güvenilir sonuçlara gitmenin en garantili yolu. Bütün bu anlattıklarımızı gelin somut bir örnekle toparlayalım. Mesela bir ülkenin ne kadar bilgi ürettiğini nasıl anlarız? En iyi göstergelerden biri milli gelirinden Ar-Ge'ye yani araştırmaya ne kadar pay ayırdığıdır. İşte bu oran binlerce şirketten, kurumdan toplanan verilerle hesaplanan tek bir istatistik. Mesela iki bin onda Türkiye için bu oran yüzde sıfır nokta seksen dörtmüş. Bakın bu tek bir sayı bize o dönemin ekonomik öncelikleri, bilgiye dayalı büyüme potansiyeli hakkında ne kadar çok şey anlatıyor? Koskoca bir ekonomik gerçeği özetliyor resmen. Yani uzun lafın kısası, çevremizdeki dünya veriler aracılığıyla bizimle sürekli konuşuyor. Artık siz bu dilin temel kurallarını, gramerini biliyorsunuz. O yüzden bundan sonra bir haberde, bir raporda, bir grafikte, bir sayıyla karşılaştığınızda öylece bakıp geçmeyin. Bir durun ve sorun kendinize. Bu sayı bana hangi hikayeyi anlatıyor? İşte o soruyu sorduğunuz an var ya, tam o an istatistiksel düşünce başlamış demektir.